Biliyorsunuz ki ben yıllardır migrenle savaşıyorum. Ben de klasik migrendir. Sade migren var, bir de klasik migrendir. Yani bunu yıllardır o kadar doktorlar gezdim ki artık her detayını öğrenmiş bulunuyorum yani ne yazık ki. Sade migren öyle ki 2-3 aydan bir tutuyor, 2 aydan bir tutuyor ve bir gün ya da birkaç saat sürüyor, yavaş yavaş çekiliyor. Ama klasik migren öyle bir şey ki tuttuysa Allah kimseye göstermesin, yaşayanlar bilir. Dehşet bir şeydir. Yani ne bileyim ya, o diyorlar ya düşmanımı bile arzulamam. Ben o durumdayım çünkü beni tanıyanlar bilir. Yani bildiğiniz felç kısmına bile getirebiliyor. Ben sosyal medyada hiçbir zaman negatif şeyler, üzgün bir şeyler paylaşmayı sevmediğim için bunu çok paylaşmıyorum. Ama bayağı zorluk çekiyoruz. Benim mesleğimde çocuklarla eğlenceli falan, büyüklerle dans, spor olduğu için tam da zıddıdır. Yani düşünsenize, bir anda tutuyor, nerede olursan ol aniden tutuyor ve o anda aslında senin karanlık bir odada uyuman lazım ve ben o anda müzikle çocuklarla dans ediyorum. O daha çok tetikliyor ve bana bayağı zarar veriyor. Yıllardır bunun için savaşıyorum. Daha çocukluk travmalarıma doğru ki migren zaten travmayla gelen bir şeydir. Çocukluk korkulardan doğru onu yavaş yavaş baya baya kendimde iyileştirmeye başladım. Yani böyleydim, her gün tutmaktansa kendimi yavaş yavaş o kadar araştırma, o kadar deneme yaptım ki üzerimde biraz biraz gücüm yettiği kadar yavaş yavaş iyileştirmeye çalışıyorum. Migren ağrısı çekenler çok bana mesaj atıyor. Ben bir kere krem paylaşmıştım. O kremin sakinleştirdiğini söylemiştim. Çok kişi sordu, ben onu paylaşmadım. Yani video olarak böyle paylaşmadım. Neden? Çünkü emin değildim. Yani şimdi ben yalandan bilgi de vermek istemiyorum. Bir iki kezdir artık benim migrenim sık sık olduğu için bir iki kezdir halamın bana ısrarla tavsiye ettiği bu kremi kullanıyorum. Geçen gün en sonda bu 2-3 gün önce benim migrenim çok şiddetli bir şekilde tutmuştu. Bunu hiçbir şey yapmadan bunu kullandım. İlk olarak bundan bir tane böyle bir küçük bir damla gibi diyelim. Dilinize yiyorsunuz ve yavaş yavaş yalıyorsunuz, boğazınıza gidecek. Evet, biraz inandırıcı çıkmıyor ama ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Bu kremi bildiğiniz yiyebiliyorsunuz yani ama tabii ki çoğunu yemeyin, sonra acı kokuyor. Bunun bir küçük bir kısmını, küçücük bir şey böyle dilinize sürüyorsunuz ve yavaş yavaş yalıyorsunuz. Götürüyorsunuz. Bu Azerbaycanca gicgah değil, şakak kısmına sürüyorsunuz. Biraz kısmını da alın nahiyenize sürürsüz. Ben yine de deneyince paylaşacağım.
Birkaç kere denedim. Gördüm ki oluyor. O yüzden paylaşmayı kendime borç bildim. Saçma. <laughs> Etiketleyeceğim. Oradan bilgi alabilirsiniz, sorabilirsiniz. Denemekte fayda var. Bir şey kaybetmezsiniz. Buraya, buraya ve biraz da dilinize. Azıcık da burnunuza sürüyorsunuz. Yani toplu etki ediyor diye hızlı bir iyileşme gerçekleşiyor. Yani migren çünkü iyi bir şey değil. Ve migren ne yazık ki doktora gittiğinde, yani acili öyle bir durumda oluyorsun bazen ki ambulans çağırmak zorunda kalıyorlar senin için. Kızlarım, öğrencilerimin yanında fenalaştım bir kere. Ambulans çağırdılar. Geldiler. Kızlar dedi neyi var? Ben de felç gibi hiçbir şey kıpırdayamıyorum. Felç gibi uzanmışım. Kızlarım dedi ki, öğrencilerim ki hocamın migreni var ama kıpırdayamıyor. Hanımefendi sağlıkçı, Allah hepsinden razı olsun. Sağlıkçı hanımefendi dedi ki ha migrense hiçbir şey olmaz, biz gidiyoruz. O anda biliyor musunuz kıpırdayamıyorsun ama böyle daha çok ağrın yükseliyor. Çünkü insanlar bunu, doktorlar mı diyeyim ne diyeyim, sağlıkçılar bunu ciddiye bile almıyorlar. Ve bu daha üzücü bir şey. Yani tedavisi yok, bir şey yok ama sen orada acı çekiyorsun, içinde neler yaşıyorsun onu bir Allah bilir. Kafa kopuyor, boyun kopuyor, yani midem bulanıyor, göz kararıyor. Bu kremle idare ediyorum. Tekrardan göstereceğim. Ersağ'ın Clean Ball masaj kremi. Bunu alın, kullanın, deneyin, benimle de paylaşın. Ben de çok merak ediyorum. Beni de etiketleyin. Bakalım ne kadar insana etki etmiştir. Etki ederse sevinirim. Çünkü ağrılar iyi bir şey değil. Allah herkese şifa versin. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Ben de böyle kremi sürdüm.